Canlı yayın konuklarım olacak. Piyasalar açılmadan önce güne birlikte bakacağız. Küresel haber akışları eşliğinde Berna Seher Özdemir, Allbatross Portföy Fon Yönetimi Kıdemli Direktörü. Günaydın, yayına hoş geldiniz.
Günaydın, merhabalar.
Fed'le başlayalım mı? Ne dersiniz? Sabit tuttu, iletişim dili önemliydi. Piyasalar Powell'ın mesajlarına odaklanmış durumdaydı. Öncelikle iletişim dilini siz nasıl yorumlarsınız?
Toplantı yapıldı. Beklentiler zaten faiz indirmemesi ve sabit tutması yönündeydi. İletişim dilini biraz daha şahin olarak yorumlayabiliriz. Çünkü hem faiz indirimi gelmediği gibi burada biraz belirsizlik vurguları da yüksek. Aynı zamanda bundan sonraki dönemde özellikle Eylül ayı içinde makroekonomik verilere göre karar alacaklarına dair ifadeler var. İstikrarlı büyüme yerine ekonomik faaliyetler yavaşladı şeklinde değişen bazı cümleler ve kelimeler görüyoruz. Burada aynı zamanda enflasyonun yüksek seyri, tarife belirsizliği vurguları da yer alıyor. Çok aslında farklı değil ama geçtiğimiz hafta Trump'la Powell'ın görüşmesinden sonra biraz umutlar faiz indirimi de yapılabilir mi acaba gibi beklentilere neden olmuştu. Burada sadece Fed üyelerinden iki tane üyenin indirim yönünde oy kullandığını görüyoruz ki bir tanesi de zaten direkt Trump'ın atadığı bir üye. Dolayısıyla bundan sonraki dönemde de Fed'in dikkatini verilere vererek sıkı para politikası konusunda hani zaten hani faiz arttırımları değil de sabit tutma yönünde mi yoksa işte faiz indirimleri yönünde mi hareket edeceğini gözlemleyeceğiz. Dün açıklanan bir veri de Amerika büyüme verisiydi. Hani o büyüme verisine baktığımızda da ikinci çeyrekte yıllık bazda aslında %3'lük bir büyüme kaydettiğini görüyoruz. Beklentileri bir miktar aşan bir veri aslında. Fed'in söylemlerindeki bu ekonomik yavaşlama, ilk 6 aydaki ekonomik yavaşlama vurgusu o yüzden hani biraz aslında tersmiş gibi geliyor. Ancak tabii burada ekonomik büyümenin de sıkıntılanması durumunda Eylül ayında bir faiz indirimi ihtimali de hala daha fiyatlanıyor ve buna baktığımız zaman 17 Eylül'de yapılacak FED toplantısı için hala daha %43'lük bir ihtimalle faiz indirimi yapabileceğine dair bir beklenti mevcut. Burada daha önce daha yüksek bir beklenti söz konusuydu. Bunun yavaş yavaş aşağıya da indiğini görüyoruz.
Fed'in kararını ve iletişim dilini sizce yatırımcı nasıl okudu?
Yatırımcı biraz daha şahin olduğunu anladı. Zaten piyasalarda bir tık satışların da geldiğini görüyoruz ama bunda tabii yaşanan diğer gelişmelerin de etkisi var. Tarifelere ilişkin biliyorsunuz işte yarın 1 Ağustos son tarih. Gerçi en kötüsü veya işte en kötüsüne dair söylemlerin geride kaldığı bir dönem de geçiriyoruz. Artık biraz daha belirlilik arttı diyebiliriz bu konuda. En son yapılan haberler işte BRICS ülkeleriyle, Brezilya ile özellikle %50 bir tarife yapabileceği yönünde. Bir taraftan da işte Hindistan'la özellikle Rusya'ya ticaret konusunda bazı vurguları da kullanarak Trump %25'lik bir tarife uygulayacağını söylüyor. Dolayısıyla bu bir miktar olumsuz etkileyebiliyor ama Avrupa Birliği de dahil olmak üzere dünyanın diğer genelinde tarife anlaşmaları hemen hemen yapıldığı için, bir anlaşma da sağlandığı için eskisi kadar bir risk de mevcut değil. Bu konular izlenecek. Fed'den faiz indirim beklentilerinin bir miktar azalması da bugün bir miktar satışların neden olabilir küresel piyasalarda. Ancak tabii bizim yurt içinde geçtiğimiz hafta hem PPK toplantısı hem de Moody's'in not arttırımı ve yaşanan olumlu seyir diyelim bir miktar daha pazartesi günkü enflasyon verisine odaklanmış olacak. Pazartesi günü biz açıklanacak enflasyon rakamımızla birlikte Merkez Bankası'nın Eylül ayında faiz indirimlerine devam edecek mi, etmeyecek mi, neler yapacak gibi konuları daha çok gündeme alabiliriz gelecek hafta içinde.
Peki enflasyondan bahsettiniz. Ne gelir enflasyon verisi? Öngörünüz nedir? Nasıl öngörüyorsunuz?
Piyasalarda Merkez Bankası anketi de dahil olmak üzere genel beklenti 2 ile 2,5 arasında yer alıyor. En yüksek beklenti 2,80 civarında yer alıyor Temmuz ayı enflasyon rakamı için. Ama her ne kadar bu rakamlar 3'ün altında gelen her verinin de yıllık enflasyonu Temmuz'daki 35 seviyesinden 34 seviyesine baz etkisi nedeniyle gerileteceğini de gösteriyor. Dolayısıyla burada anormal bir veri 3'ün üzerinde bir veri olabilir ki buna yönelik hiçbir beklenti yok. Her ne kadar işte doğalgaz zamları, ÖTV ayarlamaları olsa da zaten bu ayarlamaların da bu aylara gelmesi yine kontrollü bir şekilde sonuç itibariyle yapılıyor. Yani 2 ile 2,5 arasındaki bir verinin yine piyasalardaki Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentisini korunacağı bir seviye olduğunu düşünebiliriz.
Peki küresel tarifelerden de konuştuk. En son Güney Kore ile Amerika arasında yapılmış bir anlaşma var. Japonya Merkez Bankası'nı da değerlendirmek isterim sizinle birazdan. Önce tarifelerle ilgili küresel piyasalara etkisiyle ilgili görüşleriniz neler?
Çok konuştuk. Sonuç itibariyle Haziran ayında işte ne olacağını, Nisan ayından itibaren bir 90 günlük süreç bitti. Sonra işte 1 Ağustos dendi. O da yarın doluyor. Burada bayağı bir ülkelerle Avrupa Birliği de dahil olmak üzere, Çin başta olmak üzere anlaşmalara gidildi. Japonya ile de yapıldı ve Japonya'da Merkez Bankası kararı da bu tarifelerin ardından gelmiş bulunuyor. Burada da bir değişiklik olmadı ama enflasyon beklentilerinde bir miktar artış olabileceğine yönelik hem vurgular var hem de revize de edildi yukarı yönlü. Dolayısıyla tarifelerin aslında çok olumsuz bir algı yaratan kısmını atlattığımızı söyleyebiliriz. Şu anda da işte Brezilya, Hindistan önemli. Hindistan'a yapılan vurgularda Rusya ile ticaret gündemde. Bu sonraki dönemlerde Rusya ile ticaret yapan ülkelere ilişkinde bazı olumsuz beklentiler yaratabilir mi? Tabii bunu izleyip göreceğiz.
Peki gelelim fonlara. Fonlarda neler öne çıkıyor? Ağustos stratejiniz ne olur? Ne dersiniz?
Merkez Bankası'ndan faiz indirimi geldi. Zaten yatırımcılar bayağı bir uzun zamandır bu faiz indirimin olacağına yönelik beklentilerle hareket ediyordu. Nedir, ne zamandır derseniz zaten Mart ayından itibaren bir belirsizliğin etkisiyle sabit getirili tarafta bir tercih yapıyordu yatırımcılar. Haziran ayında yine yavaş yavaş aslında Merkez Bankası'nın da müdahalelerinin etkisiyle, sıkı para politikasının etkisiyle bu yaşanan iyileşme Haziran ayında kendini gösterdi. Ve Haziran ayında Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi beklentisi vardı. Ancak işte İran'la İsrail gerginliği ortaya çıkmıştı. Sonuçta yatırımcılar yine pozisyonlarını aslında sabit getiri tarafta bu gerginlik esnasında da korudular. Anlaşmaya varılması sonrasında biz enflasyon verisini beklemeye başladık. Küresel piyasalarda iyileşme de devam ederken açıklanan Haziran ayı enflasyon verisi Temmuz ayında açıklandı. Bu beklentilerin altında da gelince 35'e gelince yıllık enflasyon tabii ki bu toplantıda Merkez Bankası'na indirim beklentisi artmıştı. Borçlanma araçlarının fonlarında, para piyasası fonlarındaki biliyorsunuz %10 en azından devlet içi borçlanma senetleri taşıyorlar. Hala da yatırımcılar pozisyonlarını koruyorlar. Gelecek konuştuğumuz bu enflasyon verisi sonrasında da yine Merkez Bankası'ndan beklentilerin devam etmesi, indirime dair beklentilerin devam etmesi yine yatırımcıların bu pozisyonlarını koruyacağına işaret ediyor. Aynı zamanda tabii Bu fonlardan acaba işte hisse senedi gibi varlıklara çıkış olacak mı? Riskli varlıklarda çünkü bu yaşanan olumlu seyrin etkisiyle bir miktar alımları da görüyoruz. Burada hem yabancıların alımlarını son bir aylık süreçte izledik ve gördük. Bundan sonra devam edip etmeyeceği de önemli. Sabit getiri taraftan buraya park etmiş paranın bir kısmının da belki oraya gitmesi beklenebilir. Ve burada hisse senedi yoğun fonlara da ilgi olduğunu söyleyebiliriz.
Peki altın ve diğer kıymetli madenler tarafındaki fonlara bakarsanız nasıl şekillenmeli, portföyde nasıl yer almalı dersiniz?
Altında biraz kar satışları görüyoruz. Dün Trump ve işte bu tarife açıklamalarının ardından bir miktar tekrar yükseliş yönlü bir hareketinde yaşandığını söyleyebiliriz. Ama tabii ki yılbaşından beri özellikle yaşanan bu kadar belirsizlik ortamında bu 7 ayın bittiği bir süreçten konuşuyoruz. Özellikle de Nisan ayında küresel tarafta tamamıyla Trump'ın tarife belirsizliklerini yaşadık sonuç itibariyle. Burada tercih gördü ve işte bayağı da bir yükseliş kaydetti. Şimdi yavaş yavaş birazcık tabii ki belirsizliklerin azalmasıyla tarife tarafında ve yine jeopolitik anlamda da bazı şeylerin düzeliyor olmasıyla birlikte diyelim. Son hani bununla kastım tabii ki İsrail-İran tarafı. Her ne kadar Rusya ile Ukrayna tarafında da bu tarz gelişmeler yaşansa da henüz bir sonuca kavuşmuş değil ama bu tarz belirsizliklerin de azalması altından çıkış yarattı. Eski hani seviyesini, yukarı yönlü seyrini bir miktar durdurduğunu söyleyebiliriz ama altın her zaman bir güvenli liman tercihi olarak yine bir enflasyonist bir enstrüman olarak da yatırımcıların alımlarını hani bir seviyeyi bekledikten sonra yapabileceği bir enstrüman. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde yavaş yavaş tekrar burada düşmesiyle birlikte yatırımcıların pozisyon aldıklarını görebiliriz.
Peki hisse senedi fonlarında o tercihleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler öne çıkıyor?
Hisse senedi yoğun fonlarda zaten hem stopaj anlamında biliyorsunuz ki avantajlı, hem de yatırımcıların beklentilerinin olumlu olmasıyla en çok tercih edilen fonlar arasında. Son 1-2 haftalık süreçte biz buraya girişlerin olduğunu görüyoruz. Bunu işte dediğimiz gibi yabancı yatırımcıların borsa tercihlerinin artmasına paralel bu fonlarda da bu artışların yaşandığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada bir miktar daha diyelim ki enflasyon verisi, enflasyon sonrasında yine Eylül ayındaki faiz indirimi beklentileri, yine küresel piyasalarda da en azından hani bu kadar belirsizliğin ardından olumsuz bir haber akışının olmaması yine bu fonlarda büyüme eğilimini de destekleyecektir önümüzdeki dönemde.
Yurt dışı temalı fonlara bakarsanız şu dönemde en cazip alanı hangisi görürsünüz? Amerika mı, Avrupa mı?
Amerika'da bilançolar açıklanıyor. Bu hafta özellikle yapay zeka gibi teknolojik anlamda da Microsoft gibi önemli şirketlerin de bilançolarının açıklandığı bir dönem yaşıyor. Yalnız oradaki tabii biraz önce mesela bahsettiğimiz tarife belirsizliği ya da Trump'ın yaptığı her türlü açıklamalar bir miktarda gölge düşürebiliyor bunlara. Sene başından beri baktığımızda özellikle ABD hisselerinden daha iyi getiren gelişmiş ülke piyasaları gördük ya da MSCI endeksinde gelişmekte olan ülkelerin endeksinde de aslında Amerika endekslerine göre daha iyi bir seyrin olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla buradaki belirsizliklerin tamamen giderilmesiyle bir miktar Amerika tarafında da bu bilançoların, olumlu bilançoların etkilerini ve özellikle bu tarz hisseleri barındıran fonların da katkı görebileceğini söyleyebiliriz.
Peki risk dağılımı açısından bakarsanız tabloya nasıl öneride bulunursunuz? Orada biraz karma fonlara yönelim artmış olabilir mi?
Hala da özellikle hani tam olarak güveni sağlayamayan yatırımcılar bir miktar hisse senedi bulunduralım artık, hani bunu alım zamanı geldi, işte biraz bu belirsizlikler gideriliyor diye değişken fonlarda pozisyon alabilirler. Zaten değişken fonları kendi yapısı itibariyle de içeriğinde yine fon yöneticilerinin beklentilerine göre hisse senedi oranı artıp ve azalan bir fon. Dolayısıyla özellikle bu tarz yatırımcılar bunu tercih edebilirler. Yine borçlanma araçları fonu ve para piyasası fonlarından bahsettik. Portföylerde muhakkak bunlara da yer verilmesi gerekiyor. Faiz indirimlerinin devamını, yani artık başladığını ve devam edeceğini düşünüyorsak. Bir miktar altının gevşemesine paralel yavaş yavaş yatırımcıların belirli bir noktada almasıyla birlikte belki bu tarz fonlara da girişler görebiliriz, bulundurulabilir. Para piyasası fonlarında özellikle işte %10 devlet iç borçlanma senedi oluyor olması, hala daha özellikle içeriğindeki yatırımcıların, eskiden beri almış ve tutuyor olan yatırımcıların da hani stopajlarının değişik seviyelerde olması aslında bu fonlardan çıkış ihtimalini de azaltıyor. Yatırımcılar özellikle hani mevduatın üzerinde bir getiri sağlama hedefiyle hareket ediyorlarsa bu fonlar arasında da bazı karşılaştırmalar yaparak yatırımlarını yapabilirler.
Şunu da sormak isterim. Sürdürülebilirlik temalı fonlara olan ilgi nasıl?
Evet, burada belki piyasanın bir miktar daha gelişmesi gerektiğini söyleyebiliriz ama önümüzdeki dönem için konuştuğumuz zaman sürdürülebilirlik gerçekten önem taşıyor. Yine biz özellikle hani Piyasaların da düzelmesine paralel diyelim, bu fonlarda kurulması anlamında da daha farklı fonların da kurulabileceğini ve yatırımcı ilgisini de çekebileceğini düşünüyorum şahsen.
Fon sepeti oluştururken yatırımcı nelere dikkat etmeli? Özellikle stratejiniz ne olur Allbatross Portföy Fon Yönetimi olarak ne dersiniz?
Şimdi biraz aslında belirsizliğin giderildiği bir havadan konuşuyoruz. Dolayısıyla risk algısı yavaş yavaş değişiyor. Son 1,5-2 senelik dönemde özellikle Borsa İstanbul tarafında yatırımcıların her ne kadar iyimserliği bazı dönemlerde alsa da hani çok da piyasaların müsaade etmediğini gördük ve yatırımcılar bir miktar aslında çekindiler ve soğudular da piyasada. Şimdi yavaş yavaş risk algısının düzelmesiyle birlikte, ki burada en önemli şey aslında yabancı yatırımcının ilgisinin korunması. Geçtiğimiz hafta işte Moody's'in açıklamaları, Fitch'in açıklamaları hep aslında Merkez Bankası'nın sıkı para politikasının çok önemli olduğunu, enflasyonun buna paralel gevşemesinin ve faiz indirimlerinin ekonomiye etkisinin çok önemli olduğunu söylemlerinde gördük. Dolayısıyla bundan sonra dikkat edeceğimiz konularda enflasyon düşmeye devam ettiği sürece ve Merkez Bankası faiz indirimlerine devam edeceği sürece risk algısı da olumlu yönde desteklenebilecektir. Bu özellikle hani derecelendirme kuruluşları tarafından telaffuz edildiği için yabancı yatırımcının da dikkatinde olan bir konu ve bizim girişlerimizi de etkileyebilecek bir konu. Her ne kadar yatırım yapılabilir seviye bizim için bir miktar şu anda süreç gerektirirse de bu konular önem taşıyacağı için aynı zamanda biz bunu hem yabancı raporlardan da yine okuyacağız. Yabancı yatırımcının ilgisini çekecek onlara, hem de yine ara ara derecelendirme kuruluşlarının değerlendirmelerini de göreceğiz. Önemli olacak ama risk iştahının eskisine oranla daha iyi bir seviyede olması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Çünkü bazı belirsizliklerin de ortadan kalktığını hep konuşuyoruz. Buradan pozisyon alan yatırımcı her ne kadar yine tabii ki hani önümüzdeki sürece bilmek biraz zorlayabilir. Yine kar satışları görebilir. Kademeli olarak belki pozisyonlarını yavaş yavaş arttırmayı tercih edebilirler. Ama asıl konu yine Merkez Bankası'nın sıkı duruşu, enflasyondaki gerileme ve faiz indirim döngüsünün sürecinin devam ediyor olması ve bunları hem ekonomik verilere hem de reel sektöre etkilerine olumlu olacağı bir ortam olması beklenir. Buna göre de pozisyonlanabilirler yavaş yavaş kademeli olarak.
Kıymetli, çok teşekkür ederiz. Berna Seher Özdemir, Allbatross Portföy Fon Yönetimi Kıdemli Direktörü. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Devam edelim. Bir